Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Muhteşem bir manzaraya sahip harika bir ev tanıtmaya geldim size. Buraya villa da denilebilir, daire de denilebilir. İki tane terasımız var. üç artı bir, iki tane banyo lavabomuz var. Ormanın hemen aşağısında ve gördüğünüz gibi muhteşem bir manzaramız var. Hem aşağıda bir teras hem de yukarıda bir terasımız var. İkisinden de harika bir manzaramız var. Çok güzel bir ev izleyeceksiniz. Fiyatımız dört milyon dört yüz elli bin T L. Bence bu bölgenin, hatta Akbük'ün şu ana kadar izleyeceğiniz en uygun fiyatlı evinden bahsediyorum. Bence burayı sonuna kadar izleyin ve kaçırmayın. Ormanın hemen dibindeyiz. Oksijeni bol, harika bir manzaraya sahip, harika bir site içerisinde çok güzel bir ev sahibi olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Oksijeni bol, harika bir yer arkadaşlar burası. Bitişik nizam villa da denilebilir ama kademeli şekilde evler yapıldığı için villa diyemedim. İçeriye girdiğimizde siz karar verin. Bence çoğu villadan, hatta on milyonluk, on beş milyonluk villalardan çok daha güzel bir ev izleyeceksiniz. üç artı bir. Alt katta da bir tane banyo lavabomuz var. Yukarıda da banyo lavabomuz var. İki tane terasımız var. Teraslar kapatılabilir. Kapatılmasa dahi harika bir manzaraya sahip. Önümüz hiçbir zaman kapanmayacak. Şu bahçe alanı da tamamen sizin istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Aracınızı park ediyorsunuz ve bahçe giriş kapısından girip hemen evinize ulaşabiliyorsunuz. Konum çok güzel. Şu merdivenlerden orman kısmını da göstereceğiz şimdi size. Gayet güzel bir girişimiz var. Şık bir ev. dört milyon dört yüz elli bin T L. Bence kelepir. Fırsatı değerlendirin. Burası çok çabuk satılacak. Buna inanıyorum. Şöyle bir koridoru gösterelim mi önce? Güzel bir koridorumuz var burada. Geniş bir koridordan bahsediyorum. İki tane odamız, bir salon mutfağımız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Artı bir terasımız var. Şöyle bir çıkalım tekrardan dışarıya. Şöyle bir gösterelim. Bakın ormanın dibindeyiz. Aracınızı park ediyorsunuz ve bahçeden giriş yapıyorsunuz. Her yeri göstermeye çalışıyorum çünkü drone görüntülerini çekemedik. Şarjımız bitmiş. Şarjı takmayı unutmuşuz. Gayet güzel bir antremiz var burada. Odalara bakacağız. Tadilat gerektirmiyor. Hemen oturabileceğiniz bir yer. İlk önce bir terasa çıkalım mı? Değil mi? Bir terasa çıkalım. Terası bir gösterelim hemen hızlıca. Çünkü manzara çok güzel. İlk önce manzarayı göstermek ve size evi anlatmak istiyorum. Sonra odaları gezeceğiz. Öyle yapalım, kafalarda karışmasın. Şimdi devam edelim. Burası alt terasımız, bir de üstte terasımız var. Şöyle biraz yaklaşırsan ev göstermek istiyorum. Burada geçenlerde zaten bir ev satmıştık. Manzara mükemmel. Manzaraya doya doya bakacağız. Evler bu şekilde arkadaşlar, kademeli kademeli yapılmış. Hepsinin kendine ait bahçesi, geniş terasları var. Ama biz en üstteyiz. En şerefiyeli olandayız ve aşağıda bir havuzumuz var. Geniş bir peyzaj alanımız var. Gördüğünüz gibi muhteşem bir de manzaramız var. Akbük ayaklarınızın altında, manzara ayaklarınızın altında, hem yeşili hem maviyi buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evde yapılacak şeyler de var. İstenirse yapılabilecek şeyler de var. Onlardan da bahsedeceğim. Villa denilebilir bence buraya. Kesinlikle villa denilebilir. Tekrar giriş kısmına geçelim. Oradan başlayalım. Gördüğünüz gibi çok geniş bir eve sahip olacaksınız ve terası inanılmaz güzel. Ben terasa bayıldım. Şimdi koridor kısmında ilk bakacağımız yer hemen şöyle bir vestiyer alanı olsun.
Buraya çamaşır makinesi ve ısıtıcı yerleştirmişler. Her şey de hazır bu arada. Isıtıcımız da orada, güneş enerjisi takmayacaksınız. Vestiyeri nereye yaparız burada? Şöyle bir vestiyer yaptırabiliriz ya da kapının hemen arka kısmına bir vestiyer yaptırabiliriz. Şuraya ya da şu kısma da bir dresuar yerleştirebiliriz. İlk bakacağımız oda hemen sol tarafta. Klimalar hali hazırda mevcut. Bakın klimalar hazır. Burası bu evin en küçük odası. Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz bir oda. Aslında burada eşyalar vardı. Biz onları da çıkarttırdık. Eski eşyalardı. İngiliz'den satılık bir yer arkadaşlar burası. Gayet güzel bir odamız var. Yatak, dolap rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir oda. Hemen şöyle bir devam edelim. Devam edelim. Banyo lavaboya bakalım. Sonrasında diğer odaya bakacağız. Burada da böyle bir banyo lavabomuz var. Yine jacuzzi var. Tabii bunların bazı eksiklerinin yapılması lazım. Bu çıkmış yerinden şöyle takılması lazım. Zaten yaptım ben de. Burada da böyle bir lavabomuz var. Artı klozetimiz mevcut. Belki burada değişiklik yapılabilir. Ne gibi? Mesela gömme rezervuar takılabilir aslında. Hiçbir masrafı yok ama şu yapılabilir en azından. İnsanların hem sağlık açısından daha iyi olur. Ben yerlerinde olsam buradaki yukarıdaki jacuzziyi bırakırım ama buradaki jacuzziyi tamamen kaldırırım. Duşakabin burada çok daha güzel olacaktır. Bir de çok büyük yer kaplamış burası. Devamında bir odamız daha var. Şöyle gösterelim. Bu odadan da teras kısmına çıkışımız var. Yatağı böyle düşünmüşler. Şuraya bir dolap yerleştirebilirsiniz. Ve buradan sineklikler de yapılmış. Artı terasa da çıkabiliyorsunuz ama biz terasa salondan çıkacağız. Güzel bir oda. Yatak başlığı öyle. Böyle bir dolap bence yeterli. Yukarıdaki odamız zaten çok geniş. Birazdan göreceksiniz. O oda geniş bir biçimde yapılmış. Taş kaplama çok güzel olmuş mesela. Taştan yapmışlar orayı. Harika duruyor. Sonrasında bir salon mutfağımız var. Şöyle düşünün arkadaşlar, artık iki artı bir dairelerin üç buçuk dört milyon olduğu yerde siz üç artı bir dubleks çift teraslı bir ev satın alacaksınız. Ve önünüzün kapanmayacağı bir manzaraya her gün uyanacaksınız. Ormanın içerisinde olacaksınız. Bu bence büyük bir avantaj. Şu mutfak dolaplarında bence değiş, değişiklik şart değil mi? Değişkenlik diyecektim. Bak cümleleri artık birbirine karıştırıyorum. Değişiklik kesinlikle şart burada. Çünkü alt çekmecelerde deforme olmuş yerler var. Ev hiç kullanılmıyordu. iki üç senedir boştu. Biz açtırdık, içerisindeki malzemeleri dışarıya çıkarttırdık arkadaşlar. Bu yüzden böyle bazı eksikler var evde. Ama toplasanız elli altmış bin liraya geçmeyecek eksiklerden bahsediyorum. Ki bunlar zaten yapıldığında bu evin değeri kat ve kat artacak. Orada mutfağımız var, tezgah yapılmış. Artı böyle de bir salonumuz var. Bence yeterli bir salon. Bu salon bana yetmiyor derseniz hemen size daha da geniş bir salona nasıl sahip olabilirsiniz onu anlatacağım. Şöyle gösterelim. Bakın burası Teras kısmımız buraya kadar zaten kapatılmış. Çoğu burada oturan insanlar bu teras kısmını tamamen kapatmış. Camla kapatmış. Çok da güzel olmuş. İsterseniz siz de camla kapatıp salonu büyütebilirsiniz. Hemen örneklerini de göstereceğim birazdan size. Geniş de bir terasımız var. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzaramız var arkadaşlar. Harika bir manzaramız var. Şurayı bir gösterir misin? Bak şurası kapatmış terası. Çok da güzel olmamış mı? Değil mi? Harika bir e, terası kapatmış yarıya kadar. Sonra salonla birleştirmiş, panjur yaptırmış oraya. Bu havuz kullanımı da bize ait. Gördüğünüz gibi güzel bir terasımız var. Harika bir manzaramız var. Genelde burada tek teras var arkadaşlar. Evlerin tamamında en üstte olduğu için burası iki tane terasa sahip. Yukarıdaki teras da bizim, burası da bizim. Yan taraf böyle bir güneş kırıcıyla tamamen ayırmış. İstenirse biraz daha burayı yükseltip ayırabilirsiniz. Bu da problem değil ama komşunuz da zaten burada oturmuyor. De on beş yirmi gün geliyor. Ama muhteşem bir manzarası var. Ben eve girer girmez ilk manzaraya bayıldım. Gerçekten bayıldım. Çok güzel bir manzarası var. Devam edelim. Yukarıya doğru gidelim. Şimdi eksikler ne var dedik? Mutfak değişecek, klozetler değişecek. Kapılarda bence bir deforme yok. Biraz belki boya ve kulpları değişebilir. Burada klimalar hazır. Güzel merdivenimiz var. Yukarıda bir tane ebeveyn banyolu odamız var. Artı geniş bir terasımız var. Aslında yukarısı tamamen ana yatak odası gibi düşünülebilir. Ana yatak odasına ayrılmış bir bölüm olarak da düşünülebilir. Gayet güzel bir oda, geniş bir oda. Bu evin en geniş odası. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Yine klimamız hazır. İstediğiniz yere dolabı yerleştirebilirsiniz. Artı burada genel kullanım banyo lavabo kadar büyük bir banyomuz var. Mesela buradaki küvet bırakılabilir. Aşağıdaki değiştirilebilir bence. Çok da güzel olacaktır. Ya da ikisini de birden değiştirebilirsiniz. Gayet şık, tertemiz. Ama klozetleri kesin değiştirin. Kesin değiştirin. Uzun yıllardır kullanılıyor. E sonuç olarak siz de yeni klozetleri alın ki en azından bir rahatsızlık yaşamazsınız. Daha temiz olacaktır. Gayet güzel, değil mi? Tertemiz. Bitti mi? Bitmedi. Bir de terasımız var. Bakın burası da üst katın terası. Yine burayı da güneş kırıcıyla ayırmışlar. Bak şöyle bahçe de yapmışlar. Aslında siz de isterseniz bahçe şeklinde kullanabilirsiniz. Komşu ne kadar güzel yapmış. Orada yeşillendirmiş, çakıl taşlarını koymuş. İstenirse yapılabilir. Şöyle bir manzarayı tekrar gösterelim. Havuz bu siteye ait. Yani siz de havuzu kullanabiliyorsunuz. Karşıda muhteşem bir manzaramız var. Alt terasımız var, üst terasımız var. İstenirse dediğim gibi ikisini de kapattırabilirsiniz ama bence aşağıdakinin kapalı olup buranın açık olması çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü buradaki odamız gayet geniş. Salonu büyütmek isterseniz aşağıyı büyütebilirsiniz. Gayet de güzel olacaktır. Ormanın içerisindeyiz. Doğanın içerisindeyiz. dört milyon dört yüz elli bin T L artık yer kalmadı arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz.
Siz de biliyorsunuz çok daha böyle e, nasıl söyleyeyim küçük elli metrekare, kırk metrekare, altmış metrekare evler artık bu fiyatlara satılırken fırsatı değerlendirmek gerekiyor. Özellikle şu manzaranın hiçbir zaman kapanmayacak olması da tabii ki büyük bir avantaj. E, ufak tefek masrafları olacaktır. Pazarlığı da var. Pazarlıkta bu saydığım masraflar düşülür. Yani bir yüz bin lira indirim alsak biz buradan ya da yüz elli bin lira bir indirim alsak bütün masrafları yapmış olursunuz. Kapatma hariç, terası kapatma hariç o biraz pahalı tutabilir. Ama diğerlerini net bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir daha gösterelim mi? Gel. Şöyle bir daha gösterelim. Gel burayı da anlatalım. Evlerin yapısını bir gösterelim çünkü net anlaşılsın istiyorum. Biz bunlardan geçenlerde birini satmıştık. Eğer izlediyseniz hangisiydi o? Şurası mıydı? Değil mi? Şurasıydı. Oradan yurt dışından bir vatandaşımız aldı orayı da arkadaşlar. Şimdi burada bir tane daha var aşağılardan iki artı bir onlar satılık. Onlar üç milyon beş yüz bin T L ama ben burayı hızlıca tanıtmak istiyorum. üç artı bir dört milyon dört yüz elli bin T L. Manzaraya bakın. Harika bir manzara. Çok güzel bir site. Harika bir havuzumuz var. Herkes buranın peşindeydi. Sahibi dedi ki siz satın burayı. Sağ olsun bize güvendi arkadaşlar. Biz de eksiklerini yaptık. Satışa sunduk. Çok güzel bir ev. Bence alınabilecek en mantıklı evlerden bir tanesi. Villa diyebilirsiniz, daire diyebilirsiniz, dubleks diyebilirsiniz ama bana göre bitişik nizam villa, müstakillerdeki manzara e, bu değil. on on beş milyona satılan villalarda bu manzarayı bulamıyorsunuz. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Didim'in başlangıcından sonuna kadar, hatta Fevzi Paşa, Yeşiltepe, Marina ve Didim'in tamamını buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Keşke gözün gördüğünü gösterebilsek. Çok bir masrafı yok dediğim gibi dört milyon dört yüz elli bin T L pazarlığı da mevcut. Fırsatı değerlendirin. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Ama bu evin siz bir de gün batımını izleyin. Muhteşem bir gün batımı var. Keşke gün batımına denk getirseydik ama hava kapalı diye böyle erken geldik. Hem yeşili görüyoruz, hem maviyi görüyoruz, hem de şehir merkezini net bir şekilde görebiliyoruz.